Peki e, şimdi gelelim e, Jose Mourinho'ya. Niye Jose Mourinho'ya gelelim? Çünkü e, açıkçası dışarıdan baktığımızda e, belki kendine göre tabii ki doğru bir on bir ile başlamış olabilir ama e, yaptığı değişiklikler çok konuşuldu. Yani özellikle Cengiz Ünder, yani haftalardır oynamayan Cengiz Ünder'i e, belki bir kurtarıcı oyuncu olabilir diye oyuna sürmesi e, vesaire çok konuşuldu. Şimdi Jose Mourinho'yu bu derbi genelinde nasıl değerlendirirsin?
Kötü değerlendiririm tabii. Kim iyi değerlendirebilir ki? Bak şimdi şey Nergis, Fenerbahçe transferler yaptı, Galatasaray'la transferler yaptı değil mi? Mesela Galatasaray Osimhen'i aldı.
Evet.
Neredeydi Osimhen? on birde sahadaydı. Değil mi? Sara'yı aldı. Sara neredeydi?
O da sahadaydı.
Sahadaydı. Jakobs aldı. O da sahadaydı.
Hı hı.
Yani yeni transferleri neredeyse hepsini kullanan bir Okan Buruk görüyoruz. Şimdi düşer kel görünür kardeşim. Tamam mı? Sen Anadolu takımlarını yenersin. dört haftadır Fenerbahçe gol yemiyormuş. E, o aferin iyi yapmışlar. E, üç tane birden yedin. beş altı tane de yiyebilirdin yani, onu da söyleyeyim.
Tabii.
Öyle bir tehlike de vardı karşında yani.
Hı hı.
Çok da pozisyon var. Galatasaray'ın çok fazla da pozisyonu var. Yani tarihi bir hezimet ortaya çıkabilirdi. O açıdan söylüyorum bunu.
Hı hı.
E atanın, tutanın, e, tutanın da yiyor abi. Dün Mert, Beşiktaş maçını söylüyorum. Eyüp maçını. Dün Mert üç tane yüzde yüz gol çıkarttı sıfır sıfır iken maç.
Evet. Evet.
Üçünü yese ne olacak? üç sıfır. Çevirebilir misin o maçı? Çeviremezsin. <laughs> Yani onu söylüyorum. Atanın tutanın iyi olacak. Hemen örnek verdim işte. Atanın, atanın Galatasaray'ın daha iyi, tutanın da Galatasaray'ın daha iyi. Çok net bir örnek yani bu. Yani sen <clears throat> geçen sene e, gol rekoru kırmış neredeyse bir Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Ön tarafındaki ön takım ayarlarıyla oynadın. Şimdi sadece Maximin üzerinden yapılmaya çalışan bir hücum organizasyonu var. Ver Maximin'e, Maximin gitsin bir şeyler yapılsın. Ne yaparsa artık.
E bu oyunu çözmek de çok basit ama <laughs> yani.
Ya şimdi ne yaparsa yapsın diye bir şey var mı? Bazıları diyor ki mesela ben hep şey diyorum, öngörülemez adam diyorum Maximin için. Bazısı şey diyor ya öngörülemez olması çok iyi. Hayır efendim. Fenerbahçe'nin sol kanat açığı, sol açığı öngörülebilir olacak. Nasıl öngörülebilir olacak biliyor musun? Gidecek ortasını yapacak, kafayla gol olacak. Gidecek yerden çıkartacak gol olacak. Asist yapacak bana. Ya da içeri kat edecek, şut atacak, gol olacak. Bunları yapacak bana. Fenerbahçe'nin sol açığı. Öngörülebilir olacak.
Hı hı.
Heh, Maximin aldı şimdi muz bir orta keser diyeceğiz. Yok. Ne yaptığı belli değil. Dört kişinin arasına dalıyor. Selamun aleyküm. Nereye gidiyorsun arkadaş ya? Nereye gidiyorsun ya? Dört kişinin arasına nereye dalıyorsun ya?
Evet.
Şey, ee, Yani koskoca Mourinho'nun bazı şeylerini e, tamam bir değişiklik yaptığı, yaptığını göstermek istiyor. Ona bir şey söylemiyorum ama pişmiş aşa da su katmanın alemi yok. Geçen sene Tadic çift haneli rakamlara ulaştı hem golde hem asist sayısında.
Evet, evet.
Sol taraftaydı değil mi? Sol taraf.
Tabii tabii. Hı hı.
Topu aklıyla oynayan bir adam. Ne yaptığı öngörülebilir bir adam. Tehlikeli bir oyuncu. Daha diğer rakip oyunculardan daha hızlı düşünen bir oyuncu. Bu da onu top bir seviyeye getirdi geçen sene.
Hı hı.
Sağ kanada kimdi geçen sene Fenerbahçe'nin? İrfan Can Kahveci. Geçen sene kariyer sezonunu yaptı.
Evet.
Kariyer sezonu geçen sene İrfan Can Kahveci'nin. Gol asist sayısında. E nerede abi İrfan Can? Niye, neden oynatmıyorsun İrfan Can'ı? Neden? Maximin'e yer açtın. E Tadic'e de şey yapamadın, dışarı atamadın. Sağa koydun Tadic'i de.
Sağa koydu sağa, evet.
E ne oldu? Ayarları bozdun sen oradaki. Gerek yok. Fenerbahçe'nin problemi orası değil ki. Fenerbahçe üçüncü bölgeyle ilgili problemi yok zaten. Fenerbahçe zaten geçen sene de gol atıyordu.
Hı hı.
Sen bunun üzerine En-Nesyri'yi almışsın. İyi transfer. Ben bir patlama yapabileceğini düşünüyorum ama kullanılması gerekiyor oyuncunun.
Hı hı.
Kullanıldıkça, oynadıkça bir adam sana ne yapacağını, ne edeceğini gösterecek bizlere. Yani bildiğimiz, tanıdığımız oyuncu. Hani patlak çıkma ihtimali yok. Tırnak içerisinde söylüyorum.
Hı hı.
Anladın mı? Sen oraya bir de şey yaptın. Üçüncü bölgeye bir transfer daha yaptın. İyi de bir transfer yaptın. Burayı bozma. Burayı niye bozuyorsun? At Maximin'i şeye. Bak geçen sene Okan Hoca ne yaptı biliyor musun? Zaha transferi yapıldı biliyorsun.
Evet.
Zaha transferi yapılınca tabii yüksek maliyetli transfer. Fener'e çalım atıp attı, aldım falan filan. O uçaklarla getirdiler, indirdiler falan filan. Öyle olunca biraz etki altında kaldı. Oranın en iyi oyuncusu Kerem Aktürkoğlu'nu on numaraya çekti.
Hı hı.
Ondan dışarı atmadı tamamen. on numaraya çekti. Solu Zaha'ya verdi. Bir baktı olmuyor. Hemen vazgeçti. İsmine cismine bakmadan. Hadi dedi kardeşim sen kulübeye. Zaha'yı kulübeye gönderdi. Geçen senenin en flash transferi Zaha değil mi?
Tabii.
Zaha'yı kulübeye gönderdi. Kerem Aktürkoğlu'nu kendi yerine koydu. Ne oldu sonra? Şampiyonluk geldi. İnat, ısrar olmaz teknik direktörlükte. Ve bunu en iyi bilen adam Jose Mourinho. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Yani bu takımla beraber çalışıyorsun, görüyorsun. Bu takımın eski maçlarını seyrettiğini söylüyorsun. Artık neredeyse seksen doksana yakın idman yaptın bu takımla.
Tabii.
E, ama ortada geçen senenin gerisinde bir Fenerbahçe izliyoruz. Nasıl oluyor bu? Hani önüne çıkması gerekmez mi? Geçen seneki kadro kuruldu, korundu büyük ölçüde. Hani Ferdi falan çok büyük rakamlara gitti, ona bir şey söylemiyorum.
Evet.
Büyük ölçüde kadro korunmuş. Üzerine de yeni oyuncular gelmiş.
Ve iyi oyuncular geldi bir de üstüne.
Ve iyi oyuncular gelmiş. Amrabat'a kim hayır diyebilir? En-Nesyri'ye kim hayır diyebilir? Maximin'e kim hayır diyebilir? Anladın mı? Bunlar iyi oyuncular yani. Üzerine de eklemeler yapmışsın. Nasıl Fenerbahçe bu kadar geriye gider kardeşim? Bu kadar transfer yapıp nasıl bu kadar geriye gider? Bana birisi onu anlatsın.
on kişi deplasmanda Galatasaray'ı yenen Fenerbahçe nerede? Nerede abi? Ben o Fenerbahçe'yi özledim. Hoca diyordu ya ben e, Fred'i çok özlüyorum diye. Ben de geçen seneki Fenerbahçe'yi özlüyorum biliyor musun? Özlüyorum yani. Gümbür gümbür öyle ya da böyle. Galatasaray daha iyi bir takım kurdu. Köşe taşlarını aşamadın. Galatasaray bir mağlubiyet şey Galatasaray iki mağlubiyet aldı geçen sene.
Hı hı.
Biri Hatay'dan, biri Fenerbahçe'den. Fenerbahçe bir mağlubiyet aldı. Buna rağmen şampiyonluk gitti. O artık kısmetsizlik, ona yapacak bir şey yok. Ama oyun olarak herkesi doyurdu.
Hı hı.
Şimdi ortada ne yazık ki oyun da kalmadı. Oyun da yok. Ya tabii enseyi karart, bu kadar olumsuz konuşuyorum ki kimse yanlış anlamasın. Enseyi karartmanın halim yok. Henüz altıncı haftadayız.
Tabii ki.
Ya bu köprünün altından daha çok sular geçer. E, neler olur neler. Daha maçta kaybedilir, maçta kazanılır. Bunların hepsini yaşayacağız hep beraber. E ama hal ve gidişat derler ya, hal ve gidişatı pek iyi görmüyorum ben.